Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Platinum tam çözüm bölümü otuz beşe hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde efsanevi göl Pokemon'larından Azelf'i yakalamıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor? Tabii ki yine yeniden bir efsanevi Pokemon'un peşine düşüyoruz. O da Pokédex'imizde eksik kalan son Pokemon, efsanevi göl Pokemon'u, Acuity Gölü'nün Pokemon'u Uxie olacak. Bu bölümde Uxie'yi yakalamak için yolculuğa çıkıyoruz. Yakalayalım ya da yakalamayalım önemli değil. O kesinlikle Pokédex'imize kaydolacak ve Pokédex'imiz tamamlanmış olacak. Pokédex'imiz şu an iki yüz onda iki yüz dokuz, bir Pokemon eksik. O eksik Pokemon'a da çok ama çok yakınız. Şu an onun üzerine doğru koşuyoruz. Acuity Langford'da tabii ki yolculuğumuz sırasında vahşi Pokemon'lar olmazsa olmaz karşımıza çıkacak. Onları engellemek için Repel basıyoruz. Repel bizim hayatımızın her yerinde olacak. Nereye ne zaman gidersek gidelim Repel hep yanımızda, hep bizimle aktif halde olacak ki yolda rahat rahat ilerleyebilelim. Acuity Lake'i tam yolumuzun üzerindeymiş, karşı tarafımızdaymış. Biz de tırmanıp o tarafa doğru gidelim. Tabii ki bir efsanevi Pokemon'a ulaşmak o kadar da kolay olmuyor. Karlarda sürünüyoruz, tırmanıyoruz, sörf yapıyoruz, yürüyoruz. Bir şekilde onun yanına gitmek için çaba harcıyoruz. Efsanevi Pokemon'lara maalesef kolay ulaşılmıyor. Ve neredeyiz? Acuity mağarasında. İçerideki müzik değişti. Belli gizemli bir şeyler oluyor. Ve suda Uxie'nin yansımasını görüyorum. Gerçekten harika. Peki kendisi nerede? Tam karşımızda. Taktiğimiz geçen seferkiyle aynı. Garchomp başta ve False Swipe'ı var. Uyutma ya da Paralyze yapacak herhangi bir saldırım yok. Kıyun! Evet, Emre Uxie'ye karşı ikinci efsane V Pokemon avımız başlıyor. elli level bir Uxie ile karşı, karşı karşıyayız. Bizim Pokemon'umuz ise Garchomp elli beş level. Ama bizim Pokemon'umuzun ne olduğu önemli değil. Önemli olan üzerindeki False Swipe. Çünkü False Swipe ile onun H P'sini bire indireceğiz yine yeniden ve Poketopu atmaya başlayacağız. Yapabilecek başka bir şeyim de yok zaten şimdilik. Umarım en kısa zamanda bizi uğraştırmadan Poketop'una girersin Uxie. Yoksa başımız belada olacak. Bir daha Rock Climb kullandım ama bu sefer Garchomp ıskaladı. Rock Climb'ın da böyle bir sıkıntısı var. Accuracy'si biraz düşük olduğu için sürekli ıskalayabiliyoruz. O da sürekli ıskalıyor. Ben de sürekli ıskalıyorum. Sürekli bir fail'lar olup duruyor aramızda. Ama hiç önemli değil. Bir kere vurmam yetecek. Ondan sonra Rock Climb'da vurmaya başlayabilirim. Umarım kritik vurmam. Pokemon'u yakalayıp yakalamamamız önemli değil. Pokemon Uxie bizim Pokédex'imize kaydoldu. Artık Pokédex'imizde kayıtlı ve böylece Pokédex'imiz tamamlanmış oldu. Ama tabii ki onu yakalamak istiyoruz. Yakalamadan bırakmak istemiyoruz. H P'si bire geldi. Garchomp uyudu. H P'si bire geldiğine göre Garchomp sabaha kadar uyuyabilir. Pokemon'umuzu uyutabilir, kaldırabilir, yatırabilir.
Her şeyi yapabilir ama biz de Poketopu atmaya başlayabiliriz. Bizim için zaten önemli olan da buydu. Dusk Ball'la başlıyorum. yirmi beş round sonra Time Ball atmaya başlayacağım. yirmi beş round'dan sonra Time Ball çok daha efektif oluyor. Çok daha etkili oluyor. Ama umarım yirmi beş round sürmez. Çünkü yirmi beş round, yirmi beş Poketopu kulağa az gibi gelse de, e, atmaya başlayınca çok uzun sürüyor. Biz daha ikincisini atıyoruz. yirmi beş taneden bahsediyoruz. yirmi üç tane var. Umarım oralara gelmez. Ki gelecek gibi duruyor. Uxie'nin Poketopu hiç sallanmıyor bile. Ee, öylece karşımızda dimdik duruyor. Yakalanmak için niyeti yok gibi duruyor. Ama bir süre sonra onu ikna edeceğimizi eminim. Ne de olsa, e, çok ikna edici bir eğitmeniz, çok emek harcayan, uğraşan bir eğitmeniz, bir yerde o da pes edecektir. Future Sight'ta vurmaya başladı. Pokemon'un H P'sini götürüyor. Ama Garchomp herhalde bunu birkaç tur daha tanklayabilir. Ee, Pokemon'un Uxie'nin hareketlerinin P P'lerini tam olarak bilmiyorum. Umarım kırk falan vardır. kırk varsa kırk round ayakta kalacaktır. Çünkü hareketlerini harcarsa kendi H P'sini götürmeye başlayacak. Bunu istemiyoruz. Ama sa-, o kadar süreceğini sanmıyorum. Ee, genelde efsanevi Pokemon'lar yirmi beş otuz roundda falan, e, yakalanıyorlar maksimum. Tabii daha kötü senaryo, senaryolarla karşılaşmadım değil. Ee, özellikle Dusk Ball'un işin içinde olmadığı oyunlarda çok uzun süren, e, Poketopu fırlatma roundları olmuştu. doksan dokuz tane Poketopu harcadığımı biliyorum diğer jenerasyonlarda. Umarım Pokemon Platinum'da Dusk Ball'umuz varken bunlar başımıza gelmez. Dusk Ball'umuz var, Time Ball'umuz var ve bunlar sınırsız. İstediğimiz kadar alıp atabiliyoruz. Bunlar varken de oyun o kadar uzarsa Pokemon efsanevi Pokemon avları gerçekten ama gerçekten çok kötü olur. Bu arada bir söylenti vardı efsanevi Pokemon avlarında Pokemon yakalarken A B tuşlarına basmakla alakalı. Bu tamamen, e, dedikodu olduğuna eminim. Bunu bilmemiz mümkün değil gerçi, doğru mu yalan mı? Ama bununla alakalı bir kanıt olmadığına göre bunu tamamen dedikodu sayabiliriz. Ben de bunu yapmayacağım. A B tuşlarına basmayacağım. İsterseniz siz deneyin. Belki çok daha çabuk yakalanır, çok daha yavaş yakalanır. Bu arada hangi Pokemon'un, e, ilk, ilk Poketop'unda yakalanacağına dair bir, e, mevzu söz bahisti. Ama görünen o ki Uxie ilk Poketop'unda girmedi. Hatta beş altı tane attık sanırım. Hiçbirine girmedi. İlk Poketop'unda yakalanan Pokemon'lar arasında kesinlikle Uxie yok. Bakalım bir sonraki Poketop'unda Dusk Ball'da Uxie girecek mi? bir, iki, üç. Hayır, tamam. Bir an yakaladık sandım. Bir an oldu sandım ama hayır. Uxie bizi trolledi. Hiç önemli değil. Ben bıkmadan, sıkılmadan sabaha kadar sana Poketopu atmaya devam edeceğim. yetmiş yedi tane Poketop'umuz vardı Dusk Ball'umuz. altmış yedi tane kaldı. Belki altmış altı tane kaldı. Emin değilim ama ondan fazla Poketop'unu atmış oluyoruz böylece. Bakalım.
altmış altıymış. altmış beş kaldı. Bu on ikinci Poketopu. on ikide de girmiyor. yirmi beş round'dan bahsetmiştik. Kaldı on üç tane Dusk Ball. on üç tane Dusk Ball'u da harcadıktan sonra Time Ball atmaya başlayacağım. Girdi mi? Girmedi. Bütün saldırıları fail, fail oluyor. Yawn kullanıyor. Çalışmıyor çünkü Garchomp uyuyor. Future Sight kullanıyor. O da fail oluyor. Çünkü daha önceden Future Sight bastığı için herhalde. İki tane üst üste binemiyor diye. Aynen, iki tane üst üste binemediği için fail oluyor. Ama bir türlü vurmayı beceremiyor. Biz de Dusk Ball atıyoruz. Bir türlü yakalamayı beceremiyoruz. Bakalım bu ikili mücadele ne zamana kadar sürecek? Tabi burada olan aslında Garchomp oluyor. Bütün dayağı yiyen burada Garchomp. Uxie'nin H P'si sabit. Bana bir şey olduğu yok. Ben sadece Poketopu atıyorum. Ama Garchomp sahanın ortasında durmuş. Uxie'nin bütün saldırılarını karşılıyor. Onun için üzücü olması gerek. Gerçi uyuyor. Keyfi de yerinde gibi görünüyor ama bilemiyorum ne zamana kadar böyle uyuyacak Garchomp. Bir Future Sight atak daha geldi. on altı tane, bu da on yedinci oldu. on yedinci Dusk Ball. Tamam, biz Time Ball'ları göreceğiz galiba. Yakında Time Ball atmaya başlarız. Time Ball bu arada e, savaşın geçtiği round sayısıyla alakalı değil mi? Yani aslında Poketopu sayısıyla alakalı değil. Yani çünkü Poketopu atmadan önce ben zaten beş round harcamıştım. Yani yirmi tane de Poketop'uyla round harcadık desek e, yirmi beş yapıyor. Herhalde ondan sonra Time Ball atmaya başlayabilirim. Yani Poketopu sayısıyla alakası olmaması lazım. E, diye düşünüyorum. Çünkü Time Ball'un açıklamasında round sayısıyla alakalı olduğu yazıyor. E, o yüzden e, yani yirmi beş tane Dusk Ball'u beklemeye gerek yok. yirmi tane attıktan sonra ben Time Ball sallamaya başlayabilirim. Eğer yanılmıyorsam. Yanılıyorsam da çok önemli değil zaten. Birkaç tur sonra aynı şey olacak. Bir Full Restore kullanalım Garchomp'umuza. Garchomp'u uykusundan uyandıracağız ama hiç önemli değil. Bir şekilde H P'sini doldurup bu saldırıları counterlamamız lazım. Harika. yüz altmış iki H P doldu ve Uxie saldırmaya devam ediyor. Special defansını artık yükseltemiyor. Maksimum seviyesi, seviyeye ulaşmış. Biz de artık yirmi tane Poketopu atmış olduk. beş roundda öncesinde var dersek yirmi beş round oldu. Ee, Time Ball atmaya başlayabilirim bundan sonra. Umarım Time Ball e, Dusk Ball'dan çok daha başarılı olur. Bakalım gerçekten öyle mi olacak? Poketopları, ilk Time Ball'umuz geliyor. Timer Ball. Tamam, Time Ball deyip duruyorum ama Timer Ball'muş doğrusu. Timer Ball'u attık.
Hiç umurunda değil. Timer Ball falan dinlemedi. Kırdı geçti. Bakalım sonraki Timer Ball'larda Uxie ne yapacak? İkinci Timer Ball. Ve Timer Ball'un her round olasılığı artıyor. Bu da çok güzel bir şey. Yani bir yerden sonra en güçlü Poketop'um Timer Ball olacak. Üzerimdeki en güçlü zaten Poketop Timer Ball. Ona şüphe yok. bir, iki, üç. Hadi ama. Hadi ama bir an gerçekten yakalandı sandım. Çok yakındı ama bu iyi işaret. Demek ki artık onun direnci de kırılmış, yakalanmaya ramak kalmış. Bir, ben bir timer daha bol, bir timer ball daha açacağım. Ondan sonra ağzımı açmayacağım. Sadece Poketop'u atmaya başlayacağım. Evet, tamam. Hızlıca Poketop'u atmaya başlayalım. Evet, sonunda Uxie'yi yakalamış olduk. Kaç tane Poketop'u attım bilmiyorum ama üzerimde hiç Timer Ball kalmadı. yirmi tane Timer Ball harcamış olsam, yirmi tane Dusk Ball harcamış olsam kırk tane rahat harcadık. Bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştim ama eninde sonunda Uxie'yi de yakalamış olduk. Aramıza hoş geldin Uxie. Hadi seni box'a alalım. Ve böylece Pokédex'imizi de tamamlamış olduk. iki yüz on Pokemon'da iki yüz on gerçekten harika değil mi? Şöyle de eserimizi hızlıca bir bakalım. Birden iki yüz ona kadar bütün Pokemon'ları görmüş olduk. Ee, harika. Pokemon Platinum'da böyle bir görev bırakmaları gerçekten çok hoş. Normalde çok hoşuma gitmez bütün Pokemon'ları görme, yakalama görevleri ama nedense Pokemon Platinum'daki gayet kıvamında olmuş bence. Zaten bütün eğitmenlerle savaştığınız zaman hemen hemen bütün Pokemon'ları görmüş oluyorsunuz. Kalan üç beş tane Pokemon'u da e, belli görevlerle tamamlıyorsunuz ve Pokédex tamamlanmış oluyor. E, Pokemon Platinum serisi için bence Pokédex'i tamamlama görevi oldukça hoş. Ve böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.